Peride Hanım, Arif Bey geldi.
Aa, ah canım benim. Arif'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel ne olur gel şöyle. Bir tanem bize iki kahve.
Hemen gönderiyorum.
Sağ ol.
Ee, nasılsın bakalım Peride?
Vallahi seni gördüm çok daha iyi oldu Arif'ciğim.
Ee, anlat bakalım. Neymiş bu iş? Nereden akıllarına gelmişim böyle durup dururken?
Durup dururken olur mu hayatım? Bu teklif ne zamandır vardı ama belki sen istemezsin diye ben azıcık yavaştan alıyordum. Sonra birden fazla teklif gelince dedim ki artık şimdi oturup hepsini konuşma zamanı.
Tabii konuşacağız da sen bilirsin. Benim derdim böyle para pul değil. Yani çok şükür bir şikayetim yok o konuda.
Bilmez miyim?
Zaten ben kendimi yazmaya verdim. Biyografimi yazıyorum. Aralık sonunda yetiştireceğim.
Aa, hadi hayırlı olsun.
Şimdi istersen ben önce kendi kafamdakileri bir sana anlatayım, olur mu?
Tabii, tabii. Teşekkür ederim.
Her şeyden evvel böyle laf olsun diye oynamak istemiyorum hiçbir işte.
Elbette.
Sonra bu mafya dizilerini hiç sevmiyorum. Yani siyahlar giymiş bir takım adamlar.
Hı hı.
Ellerinde silahlar. Her bölümde bin kişi ölüyor. Ya, olur şey değil. Hiç bana göre değil bunlar.
Hı hı.
Sonra bu kadına şiddete asla tahammül edemiyorum. Ya ben kimseye elimi kaldıramam. O yüzden bu kavga, dövüş meselesini hiç gündeme getirmeyelim. Yani olacak şey değil zaten.
Hı hı.
Ben bu romantik komediyi de hiç sevmiyorum.
Yani romantik komedi de yok.
E, sitcom da öyle. Ya bunlar bana göre değil. Ağ işi, yok toprak, efendim konak, e, Kapadokya. Hele Kapadokya varsa ben yok. Ya hayatta böyle uzak yerlere gidemem burayı bırakıp da. Kötü adam oynayamam. Yani ihtiyar, hasta, böyle eli ayağı tutmayan alil. Yani bunları da canlandıramıyorum.
Hı hı.
Ee, son olarak da
Daha bitmedi yani.
konuk oyuncu olarak adımın jenerik sonunda ve Arif Erkin olarak değil de başta olması lazım. Tabii bunu söylemeye gerek yok. Ee, başrol oyuncuların da önünde. Bir de bölüm başı yüz binden aşağıya katiyen olmaz Perideciğim. Evet. Ee, şimdi söyle bakalım. Neler var benim için senin elinde?
Yok mu?
Ben en kısa zamanda seni geri arayacağım. Olur mu?
Tamam hayatım. Tamam. Ee, bir acelemiz yok. Ee, bir mecburiyetimiz de yok. Ben eminim. Nasıl olsa bana uygun bir proje bulunacak.
Hiç şüphesiz.
Hadi iyi günler.
Ayağına sağlık Arifciğim. Ha, ben hiç emin değilim ama Allah'tan ümit kesilmez. Sen çıkıyor musun?
Evet, Barış'la bir işimiz var ama ondan sonra...
Nejat'la buluşacaksın.
Ay nereden anladın? <laughs>
Ee, romantik bir akşam yemeği mi yoksa sinema mı, meyhane mi, hangisi?
Hiçbiri. Ya ben Nejat hakkında yeni bir şey öğrendim. Daha önceden bilmediğim bir şey.
Feris.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Kötü bir şey değil. Bu akşam nerede olacağını öğrendim de... Oraya gidip bir sürpriz yapayım mı acaba diyorum. Ne dersin?
Hadi bakalım.
Aa, sen nereden çıktın? Yoktun bugün ortalarda.
İşler güçler işte.
Neyin var?
Boş ver. Şimdi sana da anlatıp canını sıkmayayım akşam akşam.
Sıkma canını. Hallederiz.
Feride,
Canım.
biz bu kadar tek başına mıyız? Bu kadar yalnız mıyız?
Evet bir tanem, bu kadar yalnızız. Sen benden daha iyi durumda olduğunu sanıyordun ama değilsin. Değilsin Kıraç. Bakma bana öyle. Sordun söylüyorum.
Biz ne oldu da bu hale geldik? Anlamadım ki yani bu kadar.
Yıprandık. Bunun cevabı sende saklı. Ben ancak kendiminkinin cevabını verebilirim.